Tekstil ürünlerinin ve tekstil malzemelerinin kullanım performansları esas olarak maruz kaldıkları kuvvetlere karşı nasıl tepki gösterdiklerine bağlı olarak değişmektedir. Bu davranış özelliklerini tespit ve analiz etmek için de çok farklı mukavemet testleri uygulanmaktadır. Bazı tekstil ürünlerinde kolay yırtılma olması gereklidir. Örneğin sargı bezlerinde olduğu gibi. Ama bu özel amaçlı ürünler dışında genel olarak bütün kumaşların yırtılma mukavemetinin yüksek olması beklenmektedir. Fizikte yırtılma mukavemeti bir kumaşı belli bir eksen üzerinde döndürerek çekme etkisiyle koparmak için gereken kuvveti ifade etmektedir. Yırtılma mukavemeti testleri daha çok dokunmuş kumaşlarda uygulanan bir test çeşididir. Yırtılma mukavemeti testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.